Minecraft Rehberleri bölüm 14'e hoş geldiniz. Oyunda bayağı kastı. Bu bölüm size ray sistemini anlatacağız. İlk olarak hemen craftları gösterelim. Bir tane ray yapmak için 6 tane demir ve çubuk lazımdı ama ben çubuk yapmamışım. Hemen çubuk yapalım. Kadir'de biraz çubuk attı.
Evet. <laughs> 3 tane attım.
6 tane demir, bir tane çubuk ile 16 tane ray yapabiliyorsunuz. 16 tane bayağı fazla. Bu şekilde biraz da redstone alayım. Şöyle 6 tane altını şu şekilde koyup bir tane çubuk koyup bir tane de redstone koyarsanız powered rail oluyor. Bu powered rail'ler eğer enerji gelirse buraya sizi hızlandırıyor. Eğer enerji gelmezse sizi yavaşlatıyor, direktman durduruyor. Ondan sonra tekrar göstereceğim dediğim şeyi. Hala çantam bayağı dolu. Ve son olarak da diğer şeyin craftını göstereyim. Hemen bir bakayım. Evet. Baktım. Şu şekilde bir tane çubuğu koyuyorsunuz. 6 tane demir ve bunu da koyduğunuzda, yok yanlış yaptım. 2 tane pressure plate altına da redstone koyduğunuz zaman dedektör oluyor. Bu dedektörler de minecart'la gittiğinizde bunun üstüne bastığında enerji veriyor şu powered rail'lere. Onları daha sonra göstereceğim. Şimdi biraz ray yapayım. Çünkü önümüzdeki yol bayağı uzun.
Hmm. Ben ne yapayım? <laughs>
Hani demir varsa sen de ray yap.
Yok, ben de demir şey sandığa koymuştum.
Biraz daha powered rail yapayım. Sen bu altın başka hiçbir şey yaramıyor. Bildiğiniz gibi başka hiçbir kendi hiçbir işe yaramıyor. Yani sen altını tek bu rayı yapmak için kullanırsınız. Başka bir şey için mesela altın elma yaparsınız. Başka yani başka bir şey yapamazsınız. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Minecart yapmayı göstereyim. İki tane yapayım. Bir bana bir Kadir'e.
Evet.
İki tane minecart yaptım.
Biraz da taş alayım. Tamam. Şimdi koordinatlara bakayım. O koordinatlara doğru ilerlemeye başlayalım. X 874 aşağı yazsana Kadir.
X.
Hayır dur. X 874
Evet.
Z 1302.
Z 1302.
Tamam bak. Ama X eksiydi. Neyse onu da altına yazayım. Tamam. X 874 bir de 1302. Şimdi o hangi koordinata doğru ona bakacağım. 874 X ne tarafa doğru artıyor? X ne tarafa doğru azalıyor? X bu tarafa doğru azalıyor. Tam bu yöne doğru. Z de bu yöne doğru artıyor. Demek ki tam bu çapraza doğru gideceğiz. Bir süre. Şimdi o çapraza giderek başlayalım.
İstersen o cobblestone'lara aynen ben dizeyim, sen koy istersen rayları.
Şey yapacağım. Rayların başlama yerleri. Şey gerekiyor ya. Şey yap. Bir odun pişir. Evet, taş pişir. Buton yap.
Hı, tamam.
Çünkü buton lazım olacak. Yani hızlı bir şekilde başlamak için. Hadi buton şekilde koyduğumuzda olur. Minecart'ı buraya koyacağız. Buraya elektrik verdiğimiz zaman minecart'a bir anda bir hız gelecek ve ilerleyecek. Şu şekilde.
O pişiyor şu anda.
Eğer bu tuşlu dedektörden yapmadıysanız dedektör rayı şu şekilde yapabilirsiniz. Bu güç rayını koyup yanına bir tane de redstone torch koyabilirsiniz. Ben bazı yerlerde böyle yapacağım. Bazı yerlerde de bunları kullanacağım. Mesela göstereyim size şimdilik. Bir yöne bir de arkaya. Çünkü giderken buna basacak, dönerken de buna basacak. Hemen biraz daha yapalım. Şimdi biraz da çapraza gideceğiz. Elinizle kırabiliyorsunuz rayları. Onu da söyleyeyim. Böyle biraz çaprazda çaprazda gideceğiz. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Buton yaptın mı?
Hah, attım ama geldi mi?
Ha tamam aldım.
Enes, ben şu rayların yanlarını şey yapayım mı? Şimdi hayvan falan gelirse böyle direkt geri uçarsın.
Aslında olabilir. De bu biraz zor ya. Yol çok uzun.
Ben şöyle direkt
Şimdi buraya koysak olmaz. Butonu nereye koysak? Ben yaptığımda nereye koymuştum ya? Herhalde şöyle koymuştum. Kademe olarak cobblestone yetmez demiş olayım. Eğer şu şekilde yapmıştım. Gördüğünüz gibi rail gitti. Ama burada durdu. Çünkü
sanki böyle bir iskelet zindanı gibi bir şey var ya.
az şey yaptım.
Alttan alttan sesler geliyor.
Şöyle hızı vermeliyim. Şimdi buna bineceğim. Buna bastığım zaman gördüğünüz gibi hızlandım. Şimdi biraz daha hızlandım ve ilerledim. Tabi yolun devamı gelmediği için. Yani kısaca böyle yapılıyor bu yol. Şimdi biraz daha ilerletelim. Şuraya bir tane daha koyayım. Hazır hızlanmışken biraz daha hızlansın. Uzun bir süre yavaşlamaz. Burada da hızlanacak. Burada bir iniş var. Burada biraz daha hızlanacak. Burada biraz yavaşladı diyelim. Buraya da bir tane koyalım. Bayağı bu tarafa doğru gittik. Şimdi bir de çapraza doğru gidelim.
Enes, iskelet zindanı buldum.
Nerede?
Yemin ederim ki iskelet zindanı buldum.
Nerede? Nerede?
Ya bak. Bak şu aşağıda bak cobblestone'lu yer.
Al.
Orayı açma.
Şey olsun, orası kalsın. Şey yaparız.
Evet.
Bone meal fabrikası.
Şey yaparız. Hı hı.
Evet, şuraya kadar yaptım. Bakalım oraya kadar bir sıkıntı olacak mı? Böyle sık sık kontrol etmeniz gerekiyor. Yoksa sonra uğraşması zor olur. Yine hızlandım. Gördüğünüz gibi geldi. Burada durdum. Tam da yolun altında zindan ya.
<laughs> Ben oraya bir el atayım mı?
At. Şeyde göstereyim. At. Şey yap ama. Meşale koy ama zindan şeyini kırma sakın ha.
Tamam.
Bu şekilde koydum. Şimdi buna da elektrik geldi. Şimdi bu da sizi hızlandırır. Şeyi de göstereyim. Şimdi buna elektrik gelmeyecek. Gördüğünüz, şimdi tam oraya geldiğimde duracağım. Onu göstereyim. Ne diyorum ya? Başlıyorum. Gördüğünüz gibi durdu. Bakayım. Raylar yetmeyecek ama. Dediğim gibi çok çok uzun bir yol var. Şurada yokuş var. Şuraya çıkarken yavaşlar büyük ihtimalle. Şuraya da bir kaç hızlandırma. Şu kaktüsün yanından geçelim. Ama ben genellikle bu dedektörden yapmayacağım çünkü Redstone Torch'ta buna elektrik verebiliyorsunuz. Bence o şekilde daha güzel olur. Tak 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 tak.
Oo, orada bir şey oldu.
Şurada ışık var. Herhalde lav var orada. Evet. Yemek yaşlıymış. Kadir gece oldu.
Evet, burada bayağı bir geniş bir mağara var da. Bu şey spam şeyi nerede? Onu ben bulamadım. Ha acaba ha tamam, kumların içine gömülmüş. Ben şuraya set çekeyim de gel.
Ha evet. Kumların içinde. Bak tam burada. Kadir. Üstün delik deşik olmuş.
Tamam. Hı hı. Evet. Ben şuraya hmm,
Herhalde izinden göstermemiştik. Zindan genellikle böyle yerin altında oluyor. Bazen böyle yerin üstünde olduğu da oluyor. Böyle yerin altında böyle cobblestone'lu ve şu yosunlu cobblestone'u görürseniz %100 zindandır. Çünkü başka türlü cobblestone göremezsiniz.
Gece olduysa bir yatalım.
O zindana bir internetten bakarım. Skeleton XP farmı tarzında bir şey varsa onu yapabiliriz.
Yaparız.
Herhalde bu da yeni güncellemeden dolayı. Gördüğünüz gibi Kadir'in üstünde oklar çarptığında Kadir şey oldu. Oklar üstünde kaldı. Biraz daha ray yapayım, biraz daha ilerleteyim. Sonra devamını kendimiz yaparız. Çünkü bu rayların hepsini videoya koyamam. Çok çok uzun sürer. Bir saat ne zaman başlamıştık? Kaç dakika oldu?
Bakayım. 25, 12 dakika olmuş olabilir. Çünkü 37 geçe başlıyor.
Ha, tamam, 15 dakika olsun. Yeter. Hemen biraz daha ilerletelim ray sistemini.
Neyse, o zaman ben de oradaki bir şeye bakayım. Ona dokunmam da o arkadaki bayağı çok çok geniş bir mağara vardı. Bakayım ben oraya. O skeleton buradaymış ya.
Aslında yakın oldu. Bu kadar yakın olmasına gerek yok. Ben burada da iniş var. Gördüğünüz gibi böyle bir hata alabiliyor. Döndüğü zaman yukarıya bağlanmıyor.
Oo.
Bayağı bir düz ilerledik. Şuraya bir hızlandırma koyup sağa gitsin.
Böyle bir yere yol yapacağınız gibi madeniniz varsa oraya da tramvay yolu yapabilirsiniz. Mesela slime çiftliğini de yapabilirsiniz. Ve pek ona lazım değil. Oo, burada yağmur ormanı var. Yağmur ormanı ray sistemi yapmak bayağı zor olacak gibi.
Olmazsa hani yukarı doğru güçlendirilmiş ray koyup kapı sonra devam edip sonra aşağı inebiliriz.
Olabilir.
Ama bayağı bir ağaç var aslında. O da olmaz.
Aralarından geçeriz artık. Kadir
Efendim.
şey yap. Minecart'a bin, gel bakalım ne kadar geleceğim.
Bir dakika, ben şu mağaradan çıkayım.
Çık.
Ben nereden geldim? Ha, buradan.
Minecart'a bin, butona bas.
Giriyorum o kumlu yere doğru.
Redstone torch'um bitti, onu da artırayım. Şu an raya bindi mi?
Yok. De ray var mı sen? Oraya koydun mu?
Minecart var orada. Bakalım en son yaptığım yere kadar gelecek mi?
Geliyorum.
Evet.
Bayağı güzel olmuş.
İçine sen yoksun.
Yo, varım.
Bu nasıl bir hata lan?
Ben içindeyim ama.
<laughs> İçine bindiğinde yok gibi görünüyor. Bana bak, içinde miyim?
Evet.
Allah Allah.
Daha deminden ya internette bir sorun var da neyse. Hani belki de aramızdaki şeyden
Bilmiyorum.
lag var ya biraz.
Yani içine binmiş ama herhalde lag'dan dolayı içinde yokmuş gibi göründü. Bakayım.
Ama siz tabi normal kendi survival'ınızda böyle bir sorun olmayacaktır.
Ya tabii yani bu lag hataları falan hep multiplayer için. Yani multiplayer özel çünkü multiplayer'da bildiğiniz gibi internet bağlantısı gerekiyor. Son bir kez ben de kontrol edeyim.
Geliyor geliyor, güzel geldi.
Peki beni görüyor musun sen?
Daha gelmedi. <laughs> Sona doğru geldi.
Görüyor mu?
<laughs> Ben de seni göremiyorum.
Göremiyor mu?
<laughs> Yok. Şu anda Ghost Rider.
<laughs> Aa şey var ya. Ray sisteminde ilerlerken rayda ilerliyormuş sesi veriyor ha.
Evet. <laughs> O da güzel olmuş.
Bilmiyorum, herhalde en son güncellemede bir hata var. Ben bindim, Kadir de beni göremedi.
Ama bak bir dakika dur dur. Bir dakika dur. Bir şey deneyeceğim ben.
Gel şey deneyelim gel.
Gelsene Kadir. Koş.
Tamam, geliyor.
Yap.
Beraber mi gidelim?
Arka arkaya koyayım bakayım gidecek mi? Bin. Öndekine bin. Bindi mi?
Tamam. <laughs>
Aa, seninki yavaşladı ha. Geliyorum. Şimdi sen beni görebiliyor musun?
Evet.
Bu
Herhalde şey birbirimizi bindiğim görürken herhalde.
Hı?
<laughs> Öyle bir şey olabilir belki.
Şey <laughs> Minecraft küçük olduğu için sanki bacaklarınız dışarı çıkmış gibi görünüyor.
Evet. Evet. Bitti.
Aa, ben geri gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Ha, Kadir beni itti. O yüzden şu an geri dönüyorum. Ve geri dönüşte böyle olacak. Yolda bir hayvan falan çıkarsa ona çarparsak da geri dönecek. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Herhalde hayvan çarptığında falan hemen minecart'ı kırar. Tekrar koyarız. Şimdi o zaman şey yapayım, bir tane chest yapayım. Minecart'ın yanına koyayım. Sonra bölümü bitirelim. Abi yaptım bir tane chest. Şey bak, chest yaptım, onun içine koyayım minecart'ı.
Tamam.
Tamam, o zaman bu bölümlükte bu kadar. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. İyi Minecraft'lar.
İyi Minecraft'lar.